Evet efendim, selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, affı, bereketi, mağfireti ve bütün güzellikleri hepimizin üzerine olsun. Şu zamanlarda o kadar çok kaygı, korku, endişe, üzüntü, gelecek kaygısı, öfke, kızgınlık, suçluluk, kendine güvensizlik gibi bu negatif tüm duygulardan arınıp rahatlamaya o kadar çok ihtiyacımız var ki. Değil mi sevgili arkadaşlarım? İşte bunun ilk durağı neresi biliyor musunuz? Bilinçli tevbe. Tevbenin hakikatine uyanmak. Tevbenin hakikati tüm kalp safvetiyle Allah'a tam dönüş. Ve tasavvufun başlangıç noktasıdır tevbe. Tasavvuf tevbeyle başlar, tevbeyle biter. En son tevbe, tevbeden de tevbedir. Yani çok şükür ya Rabbim, o kadar seninle beraberim ki artık beni senden uzaklaştıracak hiçbir şey kalmadı der kamil insan ve kalbinde Allah sevgisinden başka her şeyi bırakmıştır ve yaşarken de sevdiklerini sadece onun rızası adına sevmektedir. Allah'la benim aramda perde olan ne varsa o duyguları, hırsları, istekleri, maddeyi, parayı, pulu, dünyayı bırakabilmek ve o duygusal ve fiziksel bağımlılıklardan hepsinden tevbe edip yüzünü tamamen Hakk'a çevirebilmek gerçek tevbedir ve gerçek dönüştür. Şimdi burayı çok iyi anlayın. Elini eteğini dünyadan çek, çık dağ başına, orada tek başına yaşa demiyorum elbette. Belki şu devrede ona da ihtiyaç var ama benim kastettiğim kalbindeki dünyevi ve uhrevi isteklerin tamamını boşalt demek istiyorum. Hatta ben şu şeyleri senin rızan için yapmak istiyorum dediklerinde bile hala kişi kendi içinde hırsla bir bağlantı yakalıyorsa ve onlara tutunuyorsa onları da yine onun rızası adına bırakabilmekten söz ediyorum. Hakiki tevbe işte bu. Yani kalpte her şeyi bıraka, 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 bıraka. Allah ve Resulullah sevgisinden başka hiçbir şey kalmayıncaya dek bırakmaktan söz ediyorum. Bütün sevgileri bırakmak. Çocuk sevgisi, eş sevgisi, anne baba sevgisi, ilim hırsı, mal mülk sevgisi, dünya sevgisi, cennet isteği, cehennem korkusu, düşünebildiğiniz, dünya hayatında yaşadığınız her ne varsa hepsini bırakabilmek işte çok önemli.
İşte bu yaşadığımız afetler, dünya ve içindeki her şeyin ne kadar fani olduğunu hissettirmiyor mu bize? Kendisi için kavga edip uğraşıp durduğumuz dünya ne kadar boşmuş değil mi? Ama unutmayın, bu dünyaya da ebedi hayat kazanmak için geldik. Bunu nasıl başaracağız peki? Hatırlayın, Bediüzzaman dünyaya üç vecihle bakıyordu. Birincisi dünya, Cenab-ı Hakk'ın tüm isim ve sıfatlarının tecelli aynasıydı. Yani bütün kainat Allah'ın isim ve sıfatlarının icrasıyla yaratıldı. Halik ismiyle yarattı. Hay ismiyle hayat verdi. Kayyum ismiyle hayatın devamlılığını sürdürdü. Rezzak ismiyle rızıklandırdı. Şafi ismiyle şifa verdi. Herkese. Evet, birincisi buydu. İkincisi, dünya ahiretin tarlasıydı. Burada hangi ameli ekiyorsak dünyadayken de ahiretteyken de onu biçeceğiz. Men dakka dukka kuralı yani. Üçüncüsü, dünyanın günahlı yüzüydü. Mümin oraya bakmaz diyordu. Evet, evet, kul kusurludur, hata eder ama hatasında ısrar etmez. Hemen tevbe eder, Hakk'a yönelir. Gördünüz mü? Yine kapı tevbeye geldi. İlk önce kalpteki tüm bağımlı olduğumuz duyguları bıraktıktan sonra nasuhi bir tevbeyle Allah'a yönelerek ezel aleminde Allah'a verdiğimiz sözü hatırlamalıyız. Ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna biz evet sen bizim Rabbimizsin dedik. Bu sözden sonra dünyada Rabbimizi unutarak hatalar ve günahlar işledik. İşte şimdi yine bilinçli bir tevbeyle tevbe ediyoruz. Tam bir farkındalıkla idrak ederek şurada şu günahı işledim beni bağışla, burada şu hatayı yaptım beni affet. Gözyaşlarıyla ağlayarak, işte o gözyaşları ve kalpteki burkulma içerideki ızdırap insanı dönüştürüyor. Allah'ım şunları senin rızan için başarmak istiyorum dediğimiz şeylerde bile başarma isteğini de bırakarak. Ben bunu bu afette daha yeni fark ettim. Bu bile nefsin kandırmacasıymış. Zira bir sınavda başaramayınca ne kadar üzüldüğümü fark edince başarma isteğinin bile Allah için bırakılması gerektiğini anladım.
Ey başarma isteği, seni seviyorum, yaptığın hizmetler için teşekkür ederim. Zira senin sayende pek çok başarılara imza attım. Ama şimdi bu isteğimi de Allah için bırakıyorum. Şu ana kadar seni çok suistimalata uğrattığım için ve seni çok kullandığım için senden özür diliyorum, beni affet. Şimdi seni Allah'ın rahmetiyle, sevgiyle uğurluyorum demeliymişiz. Zira bunu yapmazsak gizliden gizliye içimizde bir hırs oluşuyor ve başaramayınca üzülüyoruz. Demek ki onu da Allah için bırakmak gerekiyor. Sadece ve sadece Allah için çalışmak suretiyle Allah'a biraz daha yakınlaşabilirmişiz. İşte insanlar gözümüzün önünde dünyalarındaki her şeyi bırakıp gitmediler mi? Hepsi hayatı boyunca belki o evi almak için uğraştı. Senelerce borç ödedi. Belki borcu bitmeden içinde evladı iyaliyle ve tüm eşyalarıyla ve tüm servetiyle tüm duygularını bırakıp gitti o yığınların altına. Halbuki onlar seni bırakmadan sen onları bırak. Boşalt kalbini tüm malaniyattan. Sen hala bir duyguya mı tutunuyorsun? Bırak gitsin dedim. Nasıl da tutunuyormuşuz bazı duygulara. Aman Allah'ım. Ve ilk defa kaybettiğime sevindim. Rabbim bana bu farkındalığı yaşattığı için şükran duydum. Bundan sonra da yaptığımız her işte en ufak bir menfaat dahi gözetmeden ne cennet umudu ne cehennem korkusu. Sadece ve sadece Allah'ım senin rızan, Allah'ım senin sevgin dediğimiz zaman Allah zaten bizim yapmak istediğimiz her şey için kapıları açıp yapmak istediklerimizi mümkün kılacaktır zaten. Hiçbir şeyi yapmak zorunluluğu olmadan, melimalılar olmadan ama zevkle, sadece Allah için yaparak başarılarımıza başarı katabilirmişiz. Bu sınavı almak zorundayım, başarmak zorundayım diye değil, öğrenmeye zevk unsuru bağlayarak yapabiliriz. Hiçbir şeyi yapmak zorunda değilim, sadece zevkle Allah için yapacağım dediğimizde omuzlarımızdan ve içimizden büyük bir yükün kalkıp gittiğini hissederiz.
İbn Arabi diyor ki, tevbe her halin kilidini açan bir anahtardır. Cümle makamın önüdür ve ilkidir. Yaptığın şeyin yanlış, hatalı olduğunu hissettiğin an, çektiğin azap affolmaya başladığının müjdesidir. İnsanın aczini ve hatasını görüp anladığı o anda, işte orada dönüşüm başlıyor. Her zaman şöyle dua ediyorum. Allah'ım bana hatalarımı fark ettir, idrak ettir, tevbe ettir ve beni kendi razı olduğun şekle dönüştür. Hiçliğimi idrak ettir ve beni kendi varlığında erit. Her farkındalığımda gözyaşlarıyla ağlayıp sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar şer diye gördüğüm hadiselerin ne kadar güzel rahmet olan yanlarını Rabbim idrak ettirdikçe ağlayarak şükrettim. Teşekkür ettim Rabbime. İyi ki yaşamışım, iyi ki fark ettirdin Allah'ım. Sen zaten benim her zaman lehimde oldun. Asla zulmetmedin. Şükürler olsun ya Rabbi dedim. Şeytanın kelime anlamı taşlanmış olmak, Allah'tan uzak olan demek. Biz ne zaman Allah'tan uzaklaşırsak şeytaniyet vasfı kazanarak Allah'tan uzaklaşmış oluyoruz. En büyük cehennem de işte bu gaflettir. Allah'la beraber olduğumuz zaman sıkıntı ve belalar bile insana mutluluk verir. Siz cehennemi bir hayat yaşasanız bile o cehennemin içinde size özel ayrı bir cennet ihsan eder. 3, 4, 5 günden sonra bile göçük altından çıkan insanlar neler anlatıyor ya? Mucizeler yaşanıyor. Aman Allah'ım diyorsunuz. Tonlarca yığının altında ihtiyacı olan her şey o insanların ayağına getiriliyor birileri tarafından. Ve bir çocuk ben tokum diyor. Bütün yakınları ölmüş ama ona hiçbir şey hissettirilmeden bir cennette yaşatılıyor. Bazıları kabir suallerine çekiliyor, göçükten çıkınca namaza başlayacağını söylüyor. Düşünün, göçüğün altında insanlar cennette veya cehennemde olabiliyorlar. Allah'la bir ve beraber olunca her yer zevk oluyor. Allah'tan uzak olunca dünyanın en güzel yerlerinde yaşasanız dahi içinizde cehennemler kaynıyor. Biz en başta Allah'ın izniyle Peygamber Efendimizle irtibat kurarsak, üstadımızla irtibatımızı bu derece kavi yaparsak, öyle zor zamanlarda bize yetişirler mi? Evet, yetişirler. İş bu yüce zatlarla bağlantıya geçebilmekte.
Öte yandan bazı insanlar saraylarda yaşıyordur da ama cehennemdedir. Devamlı sıkıntı ve azap içindedir. Bizim en çok tevbe etmemiz gereken şey de hep şikayet edip durmamızdır. Her şeyden şikayet eder olduk. Allah bizi şikayet etmekten kurtarsın. Biz canı gönülden istersek Cenab-ı Hak kurtarır. Halbuki şikayeti şükre çevirebilirsek, şükür enerjisiyle şikayet ettiğimiz şeyler de ortadan kalkacak. Burada daha önce yayınlanmış olan şikayet ve şükür enerjisi videomu da şuraya bırakıyoruz. İnşallah onu da mutlaka tekrar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Her sabah kalkıp çok şükür Allah'ım beni insan olarak yarattın. Müslümanım elhamdülillah. Allah'ımı, peygamberimi idrak edebiliyorum. Gözüm görüyor, kulağım duyuyor, kendi hayatımı idame ettirebiliyorum, yürüyebiliyorum, oturabiliyorum, kalkabiliyorum. Aklım başımda, okuyabiliyorum, çalışabiliyorum. Allah her şeyi vermiş bize, daha ne versin ki? Toptan tevbe ediniz ey müminler, iflahınız bu yoldan olur diyor Nur Suresi 31. ayette. İflah, yani korkudan emin, rızaya nail olmak, felah bulmak demek. Tevbe edersen, Allah'a sığınırsan korktuğun her şeylerden emin oluyorsun. Yani korkun kalmıyor. Allah sana umduğun şeyleri ummadığın yerlerden nasip ediyor. Ey insanlar, siz de tevbe edin ama ölmeden önce olması lazım. Öldükten sonra tevbe bir işe yaramıyor zaten. Zaten Allah'a gitmişiz artık. Oraya gittikten sonra tekrar Allah'a dönecek bir yer yok. Burada Allah'tan uzak yaşıyorsak her daim Allah'la beraber olma sanatını öğrenmeye bakalım. Beyazıt-ı Bistami Hazretleri bir gün camiye gidiyor. Hoca vaaz veriyormuş. Şöyle bir cehennemde şöyle azaplar çekerek yanacaksınız. Şunları yapanlar böyle cezalandırılacak. Allah şunu soracak, bunu soracak anlatıyor. Beyazıt-ı Bistami diyor ki, vallahi bunların hiçbirisini sormayacak. Ben ömrüm boyunca seninleydim, sen neredeydin diye soracak diyor. Tevbe onun bizimle olduğunu hissetmek ve idrak etmek demektir.
Tevbe, dönmek, pişman olmak, hizaya gelmek, ele almak, kesmek anlamları da var. Müminlerin tevbesi nedir? Bunların günahı, yani müminlerin günahı yanılma, dalgınlık, unutkanlık neticesinde olur. Mümin hemen tevbe eder. Allah'ın adı üstüne yapılan makbul bir tevbe ki kötülüğü bilmeden yapanlar hatasını anlayınca vakit geçirmeden hemen hatadan dönenlerdir. Evet, işte bu ayet yani. Şu söylediğim şey. Nisa suresi 17. 18. ayetler. Açıp bakın ayetlere. Kötülüğü bilmeden yapan mümindir. Mümin kötülüğü bile isteye yapmaz. Münafık ve kafir yapar. Bu bağlamda değerlendirin kendinizi. Evet. Evet, bu bağlamda dönmek anlamındaki tevbe de çeşit çeşittir. 1. Günahtan itaate dönmek. Her türlü günaha tevbe edip Allah'a tam teslim olarak Allah'a yönelmek. Dönüşlerin en güzeli tam teslimiyettir. Günah nedir peki? Allah'ın verdiğinden memnun olmamak günahtır. Şikayet edip durmak günahtır. Şikayetler çoğalırsa isyana dönüyor. Örneğin işte Allah'ın bir kulu hakkında şikayet edip duruyorsun. O kul vasıtasıyla imtihan ediliyorsun. O kulu bize Allah adam olalım diye yolladı. O kul Allah'ın elinde böyle kemanın mızrabı gibi. Onunla istediği sesi çıkartıyor. Sebepler vasıtasıyla her türlü sonucu yaratabiliyor. O kuldan niye şikayet edip duruyorsun? Kendinle uğraş. O sebebin arkasındaki eli görmek gerekir. O kul sayesinde adam olacağız. Oradan Allah'ı hatırlamak tevbedir diyor tasavvuf büyükleri. Peki bilim insanı ne diyor? Neden şükran yolculuğunuza bugün başlamıyorsunuz? 1000 millik bir yolculuk tek bir adımla başlar diyor Konfüçyüs. Ve bundan sonra da şükran duymanın etkisini en güzel şekilde anlatan bilim insanlarından John DeMartini'den bahsedeceğim yine. Şükran duygusunun etkisi hayatın 7 alanında da görülür diyor. Şükran duygusu varlığımızı yüceltir, bilincimizi aydınlatır ve en güzel davranışlarımıza ilham olur. Diğer yandan şükran noksanlığı sizi fiziksel ve zihinsel olarak çökertir. Bağışıklık sistemimiz düşer. Ruhumuz cehennemde gibi hisseder. Zihnimiz bulanıklaşır. Böyle bir ruh haleti içindeyken kim bizimle iş yapmak ister ki? Finansal durumumuz da dengesizleşir ve bozulur.
Büyük ihtimalle sosyal yaşantımız da canlılığını yitirir. Çünkü hiç kimse kendilerini takdir etmeyen birinin yanında olmak istemez. Şükran duygusu bize gerçekten ama hakiki şükran duygusu bize tatmin ve yaşama sevinci verir. Şükran gelişmemizin en önemli anahtarıdır. Şükran duygusu dünya üzerindeki herkesin gelişmesi için en gerekli olan duygudur. Nelson Mandela dünyaya içimize kapanarak değil parlayarak hizmet edebileceğimizi söylemişti. John DeMartini diyor ki, bir zamanlar bana eğer hayatında şükran duymadığın bir gün dahi varsa o güne geri dönüp onun gerçek sebebini anlayana kadar farklı bir bakış açısıyla bakmanda fayda var. Aksi takdirde o günü yarına taşırsın ve asla anı yaşayamazsın. Çünkü o günde takılı kalırsın diyen harika bir öğretmenim olmuştu diyor. Onun tavsiyelerini dinledim. Ve o kadar çok faydasını gördüm ki sizden de aynı şeyi yapmanızı istiyorum diyor. Hayatınızın ilk anılarına geri dönün ve yaşadığınız için şükran duymadığınız her hatıraya bu bana nasıl hizmet etti diye sorun. O olay için şükran duyana kadar aynı soruyu defalarca sorun. Yani bu bana nasıl hizmet etti? Şükran duymadığınız her hatıraya bu soruyu sorun. Şükran duyana kadar aynı soruyu defalarca sorup tekrar tekrar cevap alana kadar sorun. Bu şekilde günümüze ulaştığınızda bu uygulamayı artık günlük rutininiz haline getirin. Şükran duymadığınız her şey sizin için bir yüke dönüşüyor yoksa. İnsanların hayatlarında şükran duygusu ne kadar az olursa o kadar geçmişte takılı kalırlar ve anda olamazlar. Bakın bu bilim insanı söylüyor bunu. Şükredin ki nimetlerimi artırayım hadisi kutsesini hatırlayalım yine. Hayatınızda geçmişe doğru gidin ve kendiniz dahil herkese teşekkür notları yazın. Bunu her akşam, her sabah yapmaya çalışın. Bir şükran günlüğü tutmaya başlayın. Evet, araştırmalar şükran günlüğü tutanların daha başarılı olduğunu ve daha hayatı kolay yaşadığını gösteriyor. Hayatlarının daha iyileştiğini gösteriyor. Genel olarak daha mutlu oluyor bu insanlar. Şükran duymanın faydalarından siz de yararlanın ve şükür etkisini devamlı kullanarak hayatınızı harika bir hale getirin.
Evet, kimin yazdığı bilinmiyor fakat şu sözlerin bilgeliği dünyadaki herkesin kalbine dokunuyor. Umarım siz de seversiniz. Bir senenin kıymetini anlamak istiyorsan final sınavını verememiş öğrenciye sor. 9 ayın kıymetini anlamak istiyorsan ölü doğum yapan anneye sor. Bir ayın kıymetini anlamak istiyorsan erken doğum yapan anneye sor. Bir haftanın önemini anlamak istiyorsan haftalık bir derginin editörüne sor. Bir saatin önemini anlamak istiyorsan kavuşmak için bekleyen aşıklara sor. Bir dakikanın önemini anlamak istiyorsan otobüsünü, trenini, uçağını kaçıran kişiye sor. Bir saniyenin önemini anlamak istiyorsan kazadan kurtulan, kıl payı kurtulan birine sor. Bir salisenin önemini anlamak istiyorsan olimpiyatlarda kıl payı gümüş madalya alana sor. Sahip olduğunuz her anın kıymetini bilin. Evet, size her gün şükran günlüğü tutmanızı tavsiye ediyorum. Önemli olan hayatınızda olup bitenler için şükran duyma alışkanlığını geliştirmenizdir. Sizden bu alışkanlığı kazanmak için bir ay boyunca her gün şükran günlüğünüze yazmanızı ve bir günü dahi atlamamanızı rica ediyorum. Bunu yaparsanız eğer düşünce yapınızda, duygularınızda ve davranışlarınızda büyük bir değişim yaşayacağınıza eminim. Şükran duygusunun hayatınızı nasıl etkili bir şekilde dönüştüreceğine inanamayacaksınız. Yazın, yapın, görün inşallah sizler de. Evet sevgili izleyicilerim, daha uzatmamak için burada konuyu kesmek istiyorum. Bu tevbe, şükür konularına devam etmek istiyorum inşallah. Rabbim tevbelerimizi hakkıyla yapan kullarından olmayı nasip etsin ve tevbelerimizi kabul buyursun ve şükran duygularıyla nefes alıp yaşayan ve şükür ehlinden olan kullarından eylesin inşallah. Kendinize çok iyi bakın efendim. İyi günler diliyorum.